Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 4 Kasım Salı günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Canlar, 3-4 gündür yoktum. Ufak bir operasyon geçirdim. Bunun için aranızda yoktum. Hem Telegram'da hem YouTube'da. Ama şu an şükürler olsun durumum iyi. Bir sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şunu söyleyeyim. Salı günü için Şampiyonlar Ligi bülteni gerçekten çok güzel. Kesinlikle ya oynanabilecek maç sayısı çok çok yüksek. Ve zaten bültende 8 tane maç var. 6 tanesini seçtim. Hepsini anlatmak istiyorum. Hızlı bir şekilde de maçlara geçmek istiyorum ama yine hatırlatmalarımızı yapalım. Videoyu hızlı bir şekilde beğeni ve yorumlarınızla lütfen ama lütfen bizlere destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bunlar bizim için çok önemli. Kanalımız için çok önemli. Onun haricinde yine Telegram grubunun linkini de açıklamaya bırakıyorum. Oraya da gelirsiniz. Oradan da yine günün Excel tahminleri, canlı tahminler, günün kuponu, yani her şeyi Telegram grubumuzda bulabilirsiniz canlar. Linkini aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum. Yorumlar kısmına da sabitlerim. Sizler de oralardan aramıza katılabilirsiniz. İlk maçımız Napoli Frankfurt maçıyla başlıyoruz. Giriş yapıyoruz. Şimdi saat 19.45'te başlayacak bu maç. Ev sahibi Napoli ile biraz bir başlayalım. Şimdi Napoli tarafı ısınalım yavaş yavaş. Napoli 3 Şampiyonlar Ligi karşılaşmasında sadece bir galibiyet aldılar ve özellikle son maçta PSV'ye karşı aldıkları 6-2'lik mağlubiyet çok ağır bir mağlubiyet oldu Napoli için. Ve eğer ki burada bu lig aşamasından kendilerini son 32, son 16'ya atmak istiyorsa Napoli'nin PSV, Frankfurt, yani bu takımlara puan kaybetmemesi lazım. Bir tane hatayı yaptı ki ya açık söyleyeyim, Şampiyonlar Ligi kurasına baktığınızda çok şanslı bir kura çekti. Ya, en zorlu rakip diyeceğimiz City ve Lisbon maçları vardı. Ardından PSV, Frankfurt, Karabağ, Benfica, Kopenhag ve Chelsea olarak devam ediyor. Dediğim gibi yine de hani buradaki bu fikstüre rağmen eğer ki Napoli ilk 24 yapamazsa, hatta bana kalırsa ben ilk 8 yapamadığı anda hocayla gerçekten sıkıntı yaşarım. Yani ciddi anlamda. Ya ben burada hata yapmasını beklemiyorum. Conte'nin de kendini kanıtlamak istediği bir maç olarak görüyorum. Maç sonu biri idealden direkt oran olarak baktığımda 1.40-1.46 gibi bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Alternatif olarak da yine burada Napoli'nin atacağı 2 golü alabiliriz diye düşünüyorum canlar. Napoli temkinli bir oyun oynayacaktır. Fazla gol beklemiyorum. Frankfurt her ne kadar 3 maçını da artı 6 yapsa da dikkat edin. Bu maç 2.5 altı, 3.5 altı kalırsa kimse şaşırmasın. En başından uyarıyorum, Napoli'den kaynaklı. Burada evet Frankfurt 2 maçta 5-7. Ama şöyle bir durum var. Yine 5 olma ihtimali var. Bu bir. Frankfurt bunu göze alamaz. İkincisi de ev sahibi taraf Napoli tarafı. Ve Napoli nasıl oynamak isterse Frankfurt buna karşılık vermek zorunda kalacak. Yoksa yine 5 olur. Bunu da not alın kenara. Geldik ikinci maçımıza. Bodo Glimt kendi evinde Monaco'yu konuk edecek. Şimdi puan durumuna baktığımızda, ki puan durumuna bakmadan önce Bodo Glimt'in Galatasaray'a son oynadığı karşılaşmada Galatasaray kaybettiğini hatırlatalım. Monaco ise 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldılar. Kulüp Brugge'ye yenildiler. Onlar da ilk Şampiyonlar Ligi mücadelesinde. Ardından City ve Tottenham'a karşı aldıkları kendi evlerinde beraberliklerle birlikte 2 puanları bulunuyor. Şimdi Bodo Glimt gibi zorlu bir deplasmana gidecekler ve mutlak suretle kazanmaları lazım. 2 maç deplasmanda oynayacaklar. Mutlak suretle kazanmaları lazım. Bunun için de ve şöyle bir durum var. Hani Bodo Glimt de kendi evinde çok iyi oynayan bir takım. Ben bu karşılaşmanın iki tarafında atacağı gollere yöneleceğini düşünüyorum. Çünkü Monaco zaman zaman riskler alacak. Bu riskler risk aldığı dakikalar içerisinde Bodo Glimt de gol pozisyonları bulacaktır. Ve bu gol pozisyonlarından da bence çok rahat gol bulacaktır. Karşılıklı gol var oranı bayağı çok düşükmüş. Yani 2.5 üstün oranına bakalım. Bu maça bu oranlardan ben oynamam. Ne alınabilir? İlk yarı alınabilir bu arada. Bakalım. İlk yarı ev sahibi 0.5 gol üst 1.51. Ya burada yüksek orandan ilk yarı karşılıklı gol var da yine denenebilir diye düşünüyorum. Ya da ilk yarı 1.5 üst alınabilir alternatif olarak canlar. Sizler de bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Oran eğer maça yakın yükselirse ya da ilerleyen dakikalarda yükselirse yine bu maça karşılıklı gol var alınabilir. Alternatif olarak 2.5 gol üstünü veriyorum. Yine 1-1'de kalma ihtimali olan bir karşılaşma. 3.5 4.5 olmayabilir. 1-0 pardon bir takım 2-0 falan yapamazsa bu maç 3-4'e gitmeyebilir. Onu da söylemiş olayım. Geldik Juventus Sporting Lisbon maçına. Şimdi Juve tarafı 3 karşılaşmada 2 beraberlik bir mağlubiyet aldılar. Çok kötü bir performans. Zaten hocayı da gönderdiler. Şimdi Lizbon'a karşı zorlu bir maç Juventus bekliyor ama aması var. Lizbon'un ben bu sene gerçekten çok kötü bir performans sergilediğine inanıyorum. Her ne kadar oynadıkları 3 karşılaşmada 2 galibiyet alsalar da biri 10 kişi Marsilya'ya karşı, diğeri yine Almaty'ye karşı aldıkları galibiyet. Bundan dolayı da ben bu karşılaşmada taraf bazında ben Juventus tarafına kayıyorum. Ev sahibi 1.5 gol üstünü özellikle maç sonu birden çok ev sahibi 1.5 gol üstünü burada sizlere öneriyorum canlar. Onun da oranı 1.67. Benim için çok ideal bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Geldik Olympiakos PSV maçına. Şimdi Olympiakos bu sezon gerçekten çok kötü. Zaten oynadığı 3 karşılaşmada da bir beraberlik aldılar. Onu da hani Pafos'a karşı aldılar ve 10 kişi Pafos'a karşı. Yanlış hatırlamıyorsam 70 dakika Pafos 10 kişi oynadı. Ona rağmen kendi evinde gol bulamadı. Aynen 26. dakikada deplasman ekibi kırmızı gördü ve ona rağmen gol bulamadılar. Şimdi de PSV ile kendi evinde karşılaşacak. Ben bu karşılaşmada bu maçın PSV tarafından galip gelmesini bekliyorum. 2.35'ten maç sonu 2-2 özellikle Napoli karşılaşmasında aldıkları 6-2'lik galibiyetin ardından bu maçta galip gelme ihtimalleri çok yüksek. Moralli bir PSV var. Ama şöyle bir risk var. Eğer ki PSV bana burada bir puan yeter derse ki sanmıyorum öyle bir şey diyeceğini. Çünkü hani bundan sonraki oynayacağı maçlar çok çok zor.
PSV için bu maçta mutlak suretle kazanmak isteyecektir ve puanını 7'ye çıkarmak isteyecektir. Ben bunu da yapma ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. 2.35'ten burada maç sonu 2'yi değerlendirebilirsiniz. Olympiakos'ta taraftar önünde reaksiyon göstermek isteyecek. Bu maç üstte de kayabilir. Bir gol Olympiakos bulursa onu da söylemiş olayım. Geldik Paris Saint-Germain Bayern Münih maçına. İki ekip de 3'te 3 gidiyor. 9 puanla burayı aldı götürdüler. Ama şimdi geldik birbirleriyle oynayacaklar. Çok güzel bir maç bizi bekliyor. Burada herkesin karşılıklı gol var. Üst beklediği bir maç. Onu söyleyeyim. Ama benim kesinlikle böyle bir karşılaşma beklemiyorum. Tabii ki de ilk erken dakikada gelecek bir gol bu maçı çok farklı bir yere götürür. Ama Paris Saint-Germain fikstür olarak baktığımızda şöyle göstereyim hatta size de. Fikstür olarak baktığımızda hemen az az tutuyorum. Gerçekten ev sahibinin fikstürü daha zor ve burada alacakları bir mağlubiyet onlar için çok çok kötü olabilir. Çünkü burada Atletik Bilbao maçı var, Tottenham maçı var, Lisbon maçı var ve bunların iki tanesi de deplasmanda oynanan karşılaşmalar. Bundan dolayı da ben Paris Saint-Germain kendi evinde kaybetmek istediğini düşünmüyorum ki hala daha lider. Burada yine çok gollü bir maç beklemiyorum dediğim gibi 3.5 altın oranı 1.70, çok yüksek oranı var. Değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Alternatif olarak da yine burada ne alabiliriz? İlk yarıyı Paris Saint-Germain kazanabilir. İkinci yarıda Bayern dönebilir bu arada. Onu da söyleyeyim. O da bir birlik bir beraberlik çıkabilir. Bundan dolayı ben burada karşılıklı gol var alınabilir diye düşünüyorum. Onda oranı yok. Yani bu maça ben 3.5 alt alırsam alırım ya da ilk yarı 1.5 alt tercihini değerlendiririm. Onun haricinde de burada ekstra bir tercihe girmem. Yine karar sizin. Sizler de bu karşılaşmayı benim gibi düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. Golle bir karşılaşma bekliyorsanız bu maçı lütfen değerlendirmeyin. Geldik Tottenham Kopenhag maçına. Yine bence haftanın en kolay maçı olacaktır. Tottenham kendi evinde Kopenhag'a karşı zorlanacağını düşünmüyorum. Bu maçı her türlü kazanacaktır. Yine Tottenham'da şöyle gösterelim sizlere. 2 hafta berabere kaldı ve bu maçı mutlak suretle kazanması lazım. Kazanamadığı takdirde Paris Saint-Germain deplasmanına gidiyor. Çok zorlu bir maç olacak zaten Paris Saint-Germain maçı da ve puan kaybı muhtemel olan bir karşılaşma. Bundan dolayı kendini eğer ki gruplara atmak istiyorsa, pardon gruplar diyorum, son 32'ye, son 16'ya atmak istiyorsa burada bu maçı kazanması lazım. Biraz da temkinli çıkacaktır. Kopenhag tarafı saldıracaktır. Ben Tottenham'ın sakin başlamasını bekliyorum. Bundan dolayı da çok fazla 5-6'ya gitmeyecektir. 5-6'ya gitmeden bu maç 4.5 altına maç sonu 1 yaparak burada tertemiz oran alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir bakalım. İkililerde olması lazım. Evet, 4.5 altında maç sonu 1'in oranı 1.52. Çok güzel oranı var. Çok tatlı oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Toplamda 6 tane maçımız bu şekilde canlar. Yeni günün kuponu, canlı tahminler ve Excel analizleri hepsi Telegram grubumuzda ücretsiz şekilde sizlerle paylaşacak. Sizler de aramıza dahil olabilirsiniz. Linkleri açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitlenmiş durumda. Sizler de aramıza dahil olabilirsiniz. Bu videoyu da hızlı bir şekilde aşağıdan beğeni ve yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Hala daha da kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz canlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.